Herkese merhabalar. Ben Avukat Ayhan Öğmen. Sizler takipçilerimizle bugün önemli gelişmeleri değerlendirmek için karşınızdayız. Uzun süredir ABD'de yaşayan yeşil kart sahibi birinin gözaltına alınması ile ilgili sizler takipçilerimize paylaşımda bulunmak istedim. Yeşil kart sahibi olan kişinin 10 yıl öncesi işlediği suç nedeniyle ABD havalimanında gözaltına alınması durumu var. ABD'de dikkat çeken bu önemli göçmenlik vakası şu an için gündemde. Bir yeşil kart sahibi ve doktor öğrencisi 10 yıl önceki hafif bir uyuşturucu suçundan dolayı San Francisco Havalimanı'nda ICE tarafından gözaltına alınmış durumda. Bu kişi oysa ABD'de 15 yılı aşkın süredir yaşıyor. Amerikan vatandaşı, evli, herhangi başka bir sabıkası yok ama tabii böyle bir durumla karşı karşıya kalmış durumda. Tabii bu gözaltına alınan kişinin Kore doğumlu bir yeşil kart sahibi olduğu ve Texas A&M Üniversitesi'nde doktor öğrencisi olduğu, akademik bir konferanstan ABD'ye dönerken San Francisco Uluslararası Havalimanı'nda ICE tarafından durdurulup gözaltına alınmış durumda. Gerekçe olarak ise 10 yıl önceki işlediği küçük çaplı bir marihuana suçlamasından dolayı, ki o zaman da bu olay mahkemede çözülmüş bir dosya olduğu halde şimdi sınır dışı işlemleri kendisine karşı başlatılmış durumda. Tabii burada önemli olan nokta şu ve siz değerli takipçilerimize bu konuyu paylaşmamızın sebebi bizim hem müvekkillerimizden hem takipçilerimizden bize yeşil kart sahibi olanlardan devamlı gelen sorular var. İşte bizim yeşil kartımız var. Ülke dışında seyahat ettiğimizde herhangi bir sorunla karşı karşıya kalır mıyız? Uluslararası seyahatte bir tehlike var mı? Yeşil kartımızın elinden alınma durumu var mı gibi bize yüzlerce sorular geliyor. Dolayısıyla bu nokta önemli, o yüzden ABD göçmenlik yasalarına göre yeşil kart sahibi bir kişi yurt dışından Amerika'ya dönerken, ABD'ye dönerken yeniden giriş yapan kişi gibi değerlendirilir. Yani sizin ne kadar yeşil kartınız olsa bile uluslararası seyahatte tekrar sizin yeşil kartınızın uygunluğu devamlı değerlendirmeye alınabilir. Dolayısıyla geçmişteki eski veya küçük suç kayıtları yeniden değerlendirme ve gözaltı için yeterli sayılabilir. Özellikle 2025'in başından bu yana ICE havalimanlarında taramaları sıkılaştırdı ve birçok uzun süreli yasal göçmeni hedef almaya başladığını görüyoruz. Bu uygulama tabii hukuki güvence ve hakkaniyeti zedeliyor. Akademisyenleri ve öğrencileri uluslararası seyahatler caydırabilir. Yıllardır yasal şekilde ABD'de yaşayan kişiler aniden gözaltına alınabilirler. Tabii bu sadece tek bir vaka değil, sizle paylaştığımız bu olay uygulamalardaki değişimin işareti diyebiliriz. Bu durum izole bir vaka değil, dediğim gibi etkilenen diğer gruplar eski sabıkası olan yeşil kart sahipleri ister 10 ister 30 yıl önce olsun sistem onları tekrar sorguluyor. Amerika'ya giriş yaptıkları anda DACA denilen ertelenmiş çocukluk gelişi sahipleri seyahat veya başvuru süreçlerinde reddedilme riskiyle karşı karşıya kalabilirler. Geçici vizeyle yaşayanlar veya aileyi ziyareti için yurt dışına çıkanlar eski kayıtlarının beklenmedik şekilde karşılarına çıkmasıyla risk altındalar diyebiliriz. Dolayısıyla buradaki görünen durumda son aylarda bu tarz gözaltıların, yani yeşil kart sahibi olanlara karşı bile bu tarz gözaltılarının ve sınır dışı tehditlerinin özellikle Kaliforniya, New York ve Texas'ta da arttığını görüyoruz. Eğer yeşil kart sahibiyseniz ve geçmişte herhangi bir yasal sorun yaşadıysanız, ne kadar küçük ya da eski olursa olsun yurt dışına çıkmadan önce mutlaka bir avukattan danışmanlık almanızı tavsiye ediyoruz. O danışmanlığı yapmadan ülke dışında seyahat etmemenizi siz değerli takipçilerimize tavsiye ediyoruz. Tabii bu noktada bize her zaman ulaşabilirsiniz. Umarım bugünkü yayınımız siz için faydalı bir yayın olmuştur. Hepinize iyi günler. Ben Avukat Ayhan Öğmen.